Cassius Clay'i tanıyor musunuz? Belki de hayır. Ama Muhammed Ali'yi kesin tanıyorsunuz. Peki ya bu iki isim? Aslında aynı kişiye ait desek? 5 Eylül 1960. Roma Olimpiyatları. Henüz 18 yaşında Louisville'den gelen genç bir boksör. İsmi Cassius Marcellus Clay Jr. Final maçında ringe çıkıyor ve rakibini yenerek hafif ağır siklette olimpiyat altın madalyasını kazanıyor. Ama o gün kimse bu gencin sadece bir sporcu değil, dünyayı sarsacak bir figür olacağını bilmiyordu. Clay, yıllar içinde sadece ringin değil, siyasetin, ırkçılıkla mücadelenin ve özgürlük arayışının da sembolü oldu. Vietnam Savaşı'na katılmayı reddettiği için ünvanları elinden alındı. Hapse girmeyi göze aldı. Ve bir gün ismini değiştirdi. Cassius Clay değil, Muhammed Ali.
Cassius Clay, when Howard Cosell and everybody is calling you Muhammad Ali, then why you got to be the one of all people who's color to keep saying Cassius Clay?
Ben özgür bir adamım. Bana köle sahiplerinin adını değil, kendi seçtiğim adı söyleyin dedi. O altın madalya onun sadece bir şampiyon değil, bir isyanın sesi olmasının ilk adımıydı. Ve bugün, tam 64 yıl önce başlayan bu yolculuk bize hala şunu hatırlatıyor. Bazı zaferler ringde değil, hayatın tam ortasında kazanılır.